Himalaya'dan herkese merhabalar. Punch çılgınlığı devam ediyor. Ben hala yapmadım diyorsanız yeni başlayanlar için en kolayından tarifimiz var sizlerle. Biz şöyle bir clutch çanta yaptık. Minik bir şey, minik bir şey. Ama neler yapabilirsiniz? Bu sizin hayal gücünüzle sınırlı. Bizim bununla ilgili özel bir ipimiz var. Himalaya'nın Rose Punch. Sadece punch için geliştirildi. Siz sadece punch yapın diye, hayal gücünüzü konuşturun diye. Kasnaklarımızı alıyoruz. Sinirlerimizi germiyoruz. Kasnaklarımızı geriyoruz ve punch'a hemen başlıyoruz.
Punch çılgınlığı tüm dünyada devam ediyor. Punch'ı tabii ki yapacağız. Çok da eğlenceli bir çalışma ama doğru ipi seçiyor muyuz? Şimdi Rozetti Punch serimize bakacağız. %60'ı koton, yani pamuklu bir ipimiz. Yaparken ne kadar rahat olacağız? Yaptıktan sonra o renkler solacak mı, solmayacak mı, iplikler çıkacak mı? Bunlar çok önemli. Şöyle bir ipimiz var. Rozetti serisinin Rozetti Rose Punch, %60'ı koton. Yaparken böyle yumuşacık ama bir taraftan da pofur pofur durması için, böyle yumuşak yumuşak durması için de şöyle katlara ayrılan bir yapıya sahip. Renklerimiz çok zengin, çok güzel, hayal gücünüzle sınırlı diyoruz. Ben birkaç tanesini aldım, buraya getirdim. Şimdi bir tane daha önceden kullanmadığım, üzeri lekelenmiş olan bir tane bluzum var. Onun üzerine minik bir şöyle kalp yapacağım. Onu kullanmak istiyorum. Ama zaten punch'ı biliyorsunuz, istediğiniz her şekilde yapabiliyorsunuz. Tişörtlerinizi, elbiselerinizi, çantalarınızı değerlendirmeye, kırlentler yapılıyor biliyorsunuz, mutfak takımları, banyo takımları yapılıyor. Çok güzel şeyler yapılıyor. Şimdi biz yeni başlayanlar için başlangıç seviyesinde diyorum. Bir tane aldım yumağımı. Ne yapacağız? Neye ihtiyacımız var? Nasıl yapacağız? Önce Rozetti Rose Punch'a ihtiyacımız var. Bu bir. Renklerimizi seçeceğiz. İstediğimiz ne yapacaksak onun desenine göre. Şimdi ben dedim ya minik bir kalp yapacağım. Çünkü başlangıç seviyesiyle başlıyorum. Sonra neye ihtiyacım var? Bunlar şu şekilde satılıyor. Şöyle üçü birlikte. Şöyle anlatayım ben size. Şöyle bakın. Hop. Şunu da açacağım parçalarını tanımanız için. Aslında bunlar şöyle üçü bir parça. Şu koruyucu bir parça. Bu üçünün zaten siz de fark ediyorsunuz. Bakın kalınlıkları farklı farklı. Bu ne demek? Farklı ipler ve farklı kalınlıkta ipler tercih ediyorsanız ona göre tercih edeceksiniz demek. Ben Rose Punch için hepsine gitsin, her şeye olsun diye şuradaki orta kalınlığı tercih edeceğim. Bunları bırakacağım. Eğer simli daha ince bir ip isterseniz, bizim Garden Metallic var, o da çok güzel gidiyor. Aralarda simli yapmak isterseniz şu inceyi de tercih edebilirsiniz. Şimdi ben bunları bıraktım. Şu elimde hepsine giden bir numara diyeyim. Ne yaptım? Bunu buradan geçirdim.
Şöyle. Ne kadar pofuduk olmasını istiyorsunuz buna karar verin şimdi. Eğer böyle yaparsak çok daha az ince bir şey olur. Eğer böyle yaparsam o zaman da çok daha pofuduk bir şey olacaktır. Yine ortasında bir şeye karar vereceğim ve burada bakın ortalarından bir tanesine şöyle sıktım. Orta kalınlıkta olsun istiyorum. Başlangıç serisiyle başlayayım istiyorum. Şimdi ben bunu ayarladım. Buraya kadar tamamız. İpimi nasıl takacağım? Çıkardım. Rose punch'ı. Roze punch'ı çıkardım. Bakın ipliğimi şöyle göstermek istiyorum. Bu önemli. Öyle her iplikle de yapılmıyor. Şöyle iğneye takmak için aparatlar var. Bu da bu seriyle birlikte satılan bir şey. Bu da var. Şimdi yapmam gereken şey şu. Öncelikle deliğimden şuradan şunu şöyle bir öncelikle sokuyorum. Bu bizim ilk <laughs> seremonimiz. Sonrasında daha eğlenceli olacak işler. Merak etmeyin hanımlar. Şimdi bunu soktum ve buradan geçiriyorum. Hop şöyle geçiriyorum. Şu kadar geçirdim. Şimdi ne yapacağım? Buradan çekiyorum. Hop. Çektim, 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 geldim. Bakın bu uygun bir iplik. Bakın kalınlığı da çok uygun. Bir tane daha deliğimiz var şurada. Şimdi bakın şuradan geçirdim ama bir delik daha var. Ondan da geçirmem gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Yine aynı aparatı kullanıyorum. Yine buradan geçiriyorum. Yine ipimi de içinden geçireceğim şimdi. Hemen geçireyim. Geçirdim. Hop. Ve yine buradan çekiyorum. Çektim. İpim de buradan çıkacak. Şimdi çıkıyor. Çıkamadı. <laughs> Çıkacak. Bakalım. Hop. Evet. İpimi de buradan geçirdim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bakın iki tane minik delik vardı. Birinden çıktı, birinden girdi. Şöyle bir görüntüm oluştu. Bakın bu şekilde devam edecek hayatına. İstersen bunu takabilirim. Ben takmayı unuttum şimdilik, hiç fark etmez. Şimdi burada benim dikkat etmem gereken bir nokta var. Ne yaparsam yapayım hanımlar. Şurası var ya bakın, şu değil. Ne yaparsam yapayım benim gözümün önündeki kısmın bu olması gerekiyor. Yani asla bunun böyle olmaması lazım. Bunun hep böyle olması lazım. Bunu hiçbir zaman için unutmayacağım. Şimdi bu hazır. Bunu bir tarafa koyuyorum. Çünkü sadece bu yetmez. Benim neye ihtiyacım var? Neye işleyeceksem. Şöyle bir ketenim var şu an benim elimde.
Bir keten olabilir. Bu hazır alışveriş çantaları var. Onlardan olabilir. Böyle bir kumaşa ihtiyacım var. Ben bu kumaşı aldım. Evde vardı. Getirdim. Ama bu kumaş tabii ki bir kasnağa gerilecek. Biz ne diyoruz? Sinirlerimiz ne kadar gergin olursa olsun sinirlerimizi gevşek tutacağız. Kasnaklarımızı gergin tutacağız <laughs> diyoruz. Çünkü bu bizim sinirimizi alacak hanımlar. O kadar eğlenceli ki. Gerçekten bir terapi diyebilirim. Sinirlerimiz gerilmesin, kasnaklarımız çok gerilsin. Şimdi ben bunu evet açtım. Bunu çıkartıyorum. Bakın şöyle. Ne yapacağım? Bunu böyle koyacağım. Bunu da böyle koyacağım. Fakat şimdi bu benim ihtiyacım olan malzemeler. Fakat şimdi ben bunu böyle gösteriyorum. Ondan önce bir desene karar vermem gerekiyor. Desenler inanılmaz derecede fazla. O yüzden ben herhangi bir desenle buraya gelmedim. Siz ne istiyorsanız, isterseniz çocuğunuz için bir çizgi film kahramanı, isterseniz eşinizin baş harfi, isterseniz beğendiğiniz bir desen, ne istiyorsanız onu diyelim ki çizdiniz. Buraya çizdikten sonra bunu yerleştirmeniz gerekiyor. Bunu çizmiş farz ediyorum ben şimdi ve alıyorum bunu, yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra yine kasnağımı sıkıyorum. Şimdi diyelim ki desenimiz var. Neden diyelim ki desenimiz var diyorum? Çünkü bu sizin tamamen kendi tercihinize bağlı olan bir şey. Ne istiyorsanız hanımlar, ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Punch çok eğlenceli, çok zevkli. Şimdi desenimiz özellikle çizmedim. Bunu siz tercih edeceksiniz. Bu hazır mı? Bu hazırsa hemen başlayabiliriz. Şöyle bir kalp çizdim. Dediğim gibi siz buraya isterseniz çok daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var hanımlar. Bu da satılıyor bu seriyle birlikte. Yani set olarak satılıyor. Bu da aslında tamamen bir stand, hani tepsi diye geçiyor. Eğer masa başında yapacaksanız sizin yapımınızı kolaylaştırmak adına şöyle üzerine koyabileceğiniz. Ben elimde yapacağım diyorsanız dizinizde zaten normal nakış işler gibi işleyebilirsiniz. Ama böyle benim gibi şu an masa başında yapacaksanız eğer bu bizim şuradaki tepsi denilen şey bizim yapımımızı kolaylaştıracak. Bir de bir şeye daha dikkat etmek istiyorum. Dikkat çekmek istiyorum. Şimdi punch iki taraflı bir şey. Bir tarafı biraz daha az dokusu olan, diğer tarafı daha pofidik olan kısım. Dolayısıyla pofidik olan kısım her zaman için şurada olacak. Yani siz ne yapacaksanız yapın, yapın, yaptığınız şeyi buradan göreceksiniz. Şimdi yapayım, ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Ne demiştik biz? Ortalara getirmiştik. Başlayalım mı artık? Hadi başlayalım diyorum. Şu taraf bana baktı mı? Baktı. Haydi bismillah başlıyoruz. Bakın çok eğlenceli. Ne yapıyoruz hanımlar? Önce bir batırıyorum bunu. Batırdım mı?
Hop bakın şöyle. Şimdi bu taraf, eğer ne taraftan yapacaksanız o tarafa ipimizi çekeceğiz. Ben bu taraftan yapacağım ama burasını tersi olarak kullanacağım. Batırdım. Şuradaki görüntüyü görmenizi istiyorum ve çekiyorum. Bu kadar. Şimdi ne yapacağım? Ben bu ketenimi sanki bir kaniviçeymiş gibi şöyle deliklerini takip ederek, burada bu arada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Bir hata yaptım hemen burada. Şunun mümkün olduğu kadar gevşek olması gerekiyor. Hanımlar, şu gerildiği anda bizim punch'ımız sökülür. Bunun mümkün olduğu kadar gevşek olması lazım. Başladım. Bakın şu gevşekse sıkıntı yok. Hop gidiyoruz. Hop gidiyoruz. Hop gidiyoruz. Gidiyoruz. Buradan böyle bakın. Sadece çıkarıyorum, batırıyorum. Çıkarıyorum, batırıyorum. Çıkarıyorum, batırıyorum. Stresimi buraya <laughs> bırakıyorum <laughs> hanımlar. Gerçekten çok eğlenceli, çok keyifli, inanılmaz bir terapi bu. Çok güzel. Fakat şunu bilmenizi istiyorum. Şimdi bu iki taraflı dedim ya. Eğer siz az pofuduk olan kısmını istiyorsanız burayı kullanırsınız. Yok ben daha böyle yumuşak yumuşak pofuduk pofuduk olsun diyorum, istiyorum diyorsanız nereyi kullanacağız? Hemen gösteriyorum. Bakın burayı kullanacağız. Ne tarafı tersi ne tarafı yüzü, buna siz karar verebilirsiniz. Her iki taraflı da kullanabilirsiniz. Şimdi buradan yapıyorum ama esas ben bunu arka tarafta kullanacağım. Bu arada ben bu kalbi şimdi minik bir parça olarak burada seçtim. Hiç bir türlü çıkaramadığım lekesi olan bir bluzum vardı ama hiç çıkmıyor. Yani ne yaparsam yapayım o leke oradan çıkmadı. Ben de dedim ki o zaman sen çıkmazsan ben de senin üstüne bir tane kalp yaparım dedim. Ve hemen bu kalbe başladım. Bu arada dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu asla gerilmemeli. Gerildiği anda punch'ımız sökülüyor demektir. Hep bu gevşek olacak. Şöyle salına salına duracak burada. Hep gevşek olması gerekiyor. Şöyle bakın yaparak diyorum. Çok basit. Eğer yeni başlıyorsanız, başlamayı düşünüyorsanız hakikaten hem sizin için hem genç kızlar için çok güzel bir uğraş. Çocuğunuzla beraber yapabileceğiniz özellikle güzel bir yaz etkinliği. İpimizin bir özelliğini görmenizi istiyorum. Bakın nasıl oldu. Her iple yapılmaz punch. Tabii ki yapılır ama bu kadar güzel olmaz. Şu görmenizi istiyorum. Bu özellikle Roze-panç serisi sırf bunun için yapıldı.
Siz güzel güzel punchlar yapın diye yapıldı. Bakın bütün desenlerde yapmanız gereken ilk baştaki şey önce bir çizgimizi belirlemek. Desenimiz neyse etrafından gitmek. Ondan sonra tamamen içini doldurmak size kalmış. Eğer daha farklı bir desen çizdiyseniz farklı renkler tabii ki de kullanacaksınız. Ben şimdi burada daha kolay olsun, daha çabuk olsun diye bu kalbin içini dolduruyorum. Sonra da ne yapacağım biliyor musunuz? Dediğim gibi bunu bir bluzumün çıkmayan lekesine koyacağım. Burada önemli olan hiçbir şekilde hiçbir boşluğumuzun kalmamış olması. Eğer bunu yaparsanız daha sonra yazın yorumlara, ileri punch teknikleri var. Daha farklı yapılma teknikleri var. İsterseniz onlarla daha neler yaparız biz sizinle. Siz yazın yorumlara, isteyin yeter. Bakın gerildi. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Eğer ki gerildi. Gerilirse ne olur biliyor musunuz? Bakın böyle sökülür. Dolayısıyla bunun hiçbir zaman gerilmemesi gerekiyor. Gerildiği anda, yani eğer sökülüyorsa bilin ki bir yerlere takışmıştır. O gerilmiştir. Ve şu da çok önemli. Bakın bu her zaman karşıya bakacak. Kesik olan uç her zaman karşıya bakmak zorunda. Böyle gidiyorum. Atılsın stresler, gerilsin kasnaklar, gerilmesin sinirler, gevşesin. Böyle gideceğim. Şimdi hemen arkasını da göstereceğim hanımlar. Bakın. Hemen arkasını gösteriyorum bunun. Bakalım ne çıkacak arkadan. Bu tarafı da kullanabilirim. İstersem, bak bu taraf daha güzel oldu sanki. <laughs> Ben bu tarafı kullanmayı tercih edeceğim.
Böyle bir bluzum vardı ve hiçbir zaman çıkartamadığım bir lekem vardı. Ben de dedim ki şu kalbi bunun üzerine dikerim, böyle değerlendiririm. Tabii ki sizler çok daha farklı bir şeyler yapabilirsiniz. Ben böyle bir kalp yapacağım şimdi ama daha sonra farklı örneklerle de yine karşınızda olacağız.